Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün MCSG serverında Battlegrounds oynayacağız. Bu yanımda Aytu var. Selam Aytu.
Merhaba arkadaşlar. Selam.
Aytu gel North'a girelim. Aytu gel North'a.
Geliyorum.
Cıt.
<laughs> Neredesin? Ben seni koruyacağım.
Çüş. Heke bak.
Öldün lan.
Bağırma lan.
Öldürdü. Öldürdü. Tekrar geldim. Aynısına girdim ben. Oğlum bu envanter düzeni olmuş mu şimdi ya? Benim kullanma şeklim farklı.
Değiştir.
Söyle benim kanalıma abone olsunlar. Allah'ın cezası. Ma bana veriyor.
Senin kanalına linkini aşağıda atarım ben.
O bana... Tamam.
Ya abi arkamdan bak birisi vurup duruyor bana.
Oğlum ben kaçıyorum. <laughs> Ya kaçıyorum derken yani.
Ona buldum.
Oha. Oha. Bu kim lan?
Abi hack var, hack var, hack var, hack var.
Oh. Yes.
Ya hack var ya.
Ananı git şuradan git git git.
Bu hack arkadaşlar, bu hackerların annesi şey yapılsın.
Git git git. Git şuradan git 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 git.
Abi adam Golden Apple yiyerek bak ya. Hack'e bak.
Oğlum bizim Golden Apple'ımız yok. Bizim suçumuz ne?
Abi hack var. Lan hack var, hack.
Diyorum o MCSG'de çok.
Bak ya. Piç ya.
Ağzına sıçarım oğlum senin. <laughs> Hadi da.
Senin hack'ini sikeyim. Senin hack'ini sikeyim aldım. Bunlar kız oğlum ya. Kıza bak.
Oğlum.
Kıza bak hacker.
Ağzına.
Kıza bak. Çüş.
Bak, oğlum. Oğlum adam hack açtı. Oha. Oğlum makroya bak. Oğlum adam makro açtı. Gözümün önünde. Oha şimdi uçuyor.
Ablalar her yerde.
O. Banlanacak bunlar ya yakında. Yazık günah.
Bak yine hack geldi ya. Abi adam vurdu. Piç ya.
Aha vurdum.
Bu hackerların annesi babası kim?
Vurdum. Hack. Ama bunlar hepsi aha öldürdüm. Mü öldürmedim. Gel lan buraya.
Başka bir yere girsek mi?
Fark etmez. Oha makro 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 makro. Allah öldürdü ya.
Kanka başka bir yere girelim ya, gel.
Tamam hangisini diyorum?
Çık hop yaz.
Yazıyor.